Saat kaç? Saat kaç?
Altıya iki var. Altı.
altıya iki var. Biraz geç kaldık aslında normalden de.
Evet, güneş doğdu.
Güneşi kaçırdık. Biz bu tatlı su şeyinde hep güneşi kaçırıyoruz abi. Önceden de tatlı suya gittiğimizde yine güneşi kaçırmıştık. Bu arada bu adamlar dönmedi değil mi? Şuradan canlı konumuna ben bakayım. Bak önden bastı gitti yaz. Ha şu ilerideler, tamam. Biraz hava almış olduk ha.
Evet.
Şimdi şimdiden manzara, ağaçlar, yeşillik falan bir hava geldi.
Bayağıdır hava almıyorduk.
Koronavirüsünden. Şey sıkıntımız yok. İzin belge bilmem ne sıkıntımız yok. Yani yapacağımız şey her şey yasal.
Belgeler tamam yani.
Belgelerimiz tamam. O şekilde rahat rahat çekim içinde belgemizi, iznimizi çıkardık. Bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Şimdi gideceğimiz yerde benim önceden hiç ben de ilk defa gidiyorum. Ee, burada önceden ben de hiç şey yapmadım. Av yapmadım. Böyle yolda şu an nasıldır gerçi bilmiyorum ama o fotoğrafı bana gösterdikleri hangi tarihteki fotoğraf onu bilmiyorum. Ama böyle papatyalar vardı.
Aa, şu an ilkbahar bir de.
Büyük ihtimalle vardır.
Evet, evet, güzel.
Yani onların içinden yürüyorsun, gidiyorsun gideceğin yere falan. Ha şöyle bugün mesela büyük balık da kovalayacağımızı söylediler ama biraz daha L R F odaklı hafif takımlarla bir şeyler yapmaya başlayacağız. En azından ilk aşamada. Birkaç yer değiştirebiliriz duruma göre. Ya da memnun kalırsak yerimizden aynı kaldığımız yerde şey yapacağız. Ben size ekibe de şey getirdim. Ee, su geçirmez ayakkabı falan işlerini hallettim.
Oralarda biraz çamur mamur olabiliyor çünkü.
Biraz da suyun içine gireceğiz herhalde bugün galiba.
Girmemiz gerekiyor. Ya balık tutarken zaten girilir büyük ihtimalle de. E, girilmeyebilir gerçi. Ama bir yer var geçeceğimiz, bana haritadan gösterilen. O geçeceğimiz yerde biraz suyun içinden böyle ak- akan gölle birleşen kısmın içinden geçeceğiz. Orada hatta bazen balçık da oluyormuş. Dikkat etmek gerekiyor. Öyle saplanıp kalabiliyormuş. E şimdi bizim de ekipmanlar falan da olacak. Çekim ekipmanları falan. Hani rezil olmayalım diye fazladan ayakkabı aldık ama bunu diğer bu, bu ayakkabı işini aslında diğer çekimlerde de kullanmamız gerekiyor yani. Onu hep unutuyoruz. Yani balık işinde bazı gerekli olan şeyler çekim işinde de gerekli oluyor. Şuradan döneceğiz galiba. Büyük ihtimalle buradan da on dakikalık falan bir yolumuz var. Sonra arabaları bir yere park edeceğiz. Oradan yürüyeceğiz.
Her zamanki gibi.
Aynen <laughs> yürüyeceğiz. Yanımıza alacağınız ekipmanları biliyorsunuz abi zaten. Ee, Yağızlar olta malzemelerini alırlar Erhan abiyle. Ben hem bizim malzemelerden gerekirse biraz alırım, hem olta malzemesi var yine bende de. Yani söylenene göre on beş yirmi dakika, belki yarım saat maksimum bir yol yürüyeceğiz. Ama biraz böyle, gerçi ben de tahmin ederek söylüyorum ya fotoğraflardan falan. Çok zor bir yer yani, Şorcik Merası falan gibi değil yani kesinlikle. Çok daha kolay. Sadece işte böyle balçık bir nehir, suya akan bir yer var. Oradan geçmemiz gerekecek. Bir de şu gün batımını şey aman, gün doğumunu kaçırmasak iyiydi. Erhan abiyle Yaz tatlı suda zaten bayağı deneyimli. Tam tipik Ankaralı balıkçılar. Tatlı su deneyimleri üst seviyede. İlla onlardan bir şeyler kaparız. Bugün Arda sen de şey yap. Olta at. Mert sen de olta at. Önce bir önce bir profesyonellere şans tanıyalım. Yazdı Erhan abi bir atsın. Baktık profesyonellerden bir iş çıkmıyor veya onlar güzel balık aldılar. Ondan sonra bir de siz deneyin abi. Hele bir de balık.
Balığı garanti edelim de biz her türlü orta atarız.
Öyle mi? O da bir seçenek. Ama şimdi balık tutamazlarsa size tutturursak bence daha hoş olur. Zaten ben bu işin en çok bu tarafını seviyorum. Tesadüflere açık bir spor şekli bence.
Yani şeyde öyle değil mesela, şimdi koşu yarışı yapıyorsun. Yani koşamıyorsan koşamazsın yani. Profesyonel değilsen bir profesyonel koşucuyu geçemezsin. Ama balık konusunda öyle değil. Ne kadar yanında çok iyi bir profesyonel balıkçı da olsa bazen şartlar o kadar denk gelir ki o hiçbir şey tutamıyorken sen bir şey tutabilirsin. Tabii bu kırk kere beraber balığa gitseniz kırkında da veya işte kırkın yirmisinde de böyle olmaz. Ama o kırk defadan bir tanesini denk getirebilirsin. Ama bir koşucuyla profesyonel bir parkuru kırk defa yarış, kırkında da o parkuru geçemezsin yani. Hep önde o profesyonel koşan adam bitirir.
Evet.
Bu işin böyle bir tarafı var yani.
Biraz bunun şans tarafı da var.
Bir de öyle denk geldiği zaman konuşması da bir farklı oluyor tabii insanın için. O da ayrı bir keyif.
Evet.
Ama balığın az olduğu yerde balıkçılık biraz daha herhalde ortaya çıkan bir şey. Önemli olan zor yerlerde, zor meralarda balığı çıkarmak. Çünkü o zaman işte iş biraz tesadüften çıkıp gerçekten profesyonellik noktasında işte deneyim, bilgi, bunların hepsi devreye giriyor. O zaman amatör olduğun zaman çok daha zorlaşıyor iş. Tesadüfilikten çıkıyor biraz iş yani. Bunlar tabii benim gözlemlerim ama tabii zaten bizim en büyük işimiz, bizim ekip için konuşuyorum, şeyi gözlemlemek, bu işi gözlemlemek, bu işin ne olduğunu bizim çok iyi anlamamız gerekiyor. Biz iyi anlayacağız ki karşı tarafa da bunu aktarabilelim. Yani bu işin özünü, ruhunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Her çektiğimiz şeyde olduğu gibi bu işin de kendine göre bir hikayesi, bir ruhu var.
Yes.
O çektiğin şeyi iyi algılaman gerekiyor, iyi öğrenmen gerekiyor. Yani gözlerinin ne gördüğü önemli ama ne gördüğünden çok nasıl gördüğün daha önemli. Yoksa herkesin baktığı gibi bir şeye bakıyorsan, herkesin baktığı gibi bir şey görüyorsan zaten o kişiye bir şey katmıyordur senin göstereceğin şey, çektiğin şey. Önemli olan farklı bir noktayı orada görüp onu karşı tarafa aktarabilmek.
Aynen öyle.
İşte şöyle de bir avantajımız var. Sizler, ben de buna bazen dahil oluyorum. Çünkü birçok şeyi yeni öğreniyorum. Biz dışarıdan bakabiliyoruz birçok noktada. Bu da çok önemli aslında. Evet, bir yere geldik, burada durduk. Nereye geldik sor bakalım.
Hocam şöyle al istersen.
Nasıl?
Şöyle yanıma yanaş istersen, sağıma.
Buradan mı yürüyeceğiz?
Ha buradan aşağı dalacağız reis.
Ekipman olarak elli, elli kat elli.
Şaka bir yana. Hava güzel. Ortam şahane. Bu ekip olarak ilk tatlı su avımız. Güzel bir av geçireceğiz. Güzel bir av yapacağız. Ekip olarak ilk tatlı su avımız. Niye kafa sallıyorsun arkadaş?
Sen yokken geldim.
Ben bu ekibin parçası değil miyim?
Sen yokken geldim.
Benim olduğum ekibin ilk tatlı su avı o zaman, öyle söyleyeyim.
Erhan abi uyanamadığı için çekim yapmadık. Sonra Erhan abi bizim çekimleri görünce biraz bizi ciddiye aldı. Sağ olsun.
Yok canım, her zaman ciddi. Şu an ya Hayır, yatmadan geldim.
Aynen.
Ha, Ramazan ayının
Yatmadan gelmiş hatta. Kalkamam, uyanamam, <laughs> mahcup olmayayım diye.
doğru söylüyor.
Aynen, adam adam hiç şey yapmadı.
Hiç uyumamış.
Hiç uyumadan geldim vallahi.
Şöyle yap. Sanki karşıya geçemeyeceğiz gibi orada bir durdular, öyle hissettim.
Evet.
Su yüksek herhalde.
<laughs> Düşünceli bir şekilde bize bakıyor.
Yok yok. Yok da başka.
Bahsettikleri papatya burası galiba, daha büyümemişler.
Gümüşler yana yedi bakın.
Suyu gerçek, suyu. Yavruya saldırı var.
Nasıl?
Yavrulara saldırı var kıyılarda.
Şu solda ilk burun var ya abi. Şu hemen önümüzdeki burun.
Hı hı.
Orada su biterdi.
Gittin mi? Gelsene.
Onun arka tarafından akarsu gelirdi. Akarsu hala vardı yukarıda ama su çok taştığı için e, debisi ve seviyesi yükseldiği için e, o tarafa geçemeyeceğiz gibi duruyor.
Seviyesi yükselmiş.
Şu burundan sonra, sağdaki burundan sonra sanki geçiş yok gibi. O yüzden diyoruz ki burada biraz avlanalım. Balık var zaten belli. Duruma göre o taraflara yürürüz yavaş yavaş.
Olur.
Ee, yine bakarız hani dereye ulaşabileceğimiz bir nokta varsa. Hani derede çünkü kefal falan da vardır.
Ona göre çıkarız.
Kefal yine inmiştir gerçi suyun içine de. Gölün içine.
Şuradan
O oynak mı gördünüz siz?
Buradan, buradan başlayalım abi.
buradan başlayalım. Avlana avlana.
Perch var belli. Gümüşlere saldırıyor şurada. En azından birkaç perch deneyelim.
Kıyıda evet.
Kartal.
Bakalım boylarına falan.
Oynak mı gördünüz?
Evet.
Oynak var. İki tane oynak yaptı.
Yavrulara saldırı vardı biraz önce.
Ve çok yakınlar kıyıya. Bir bakalım hani boylarına bakalım nasılmış durumlar.
Evet evet. Bence şu kenardan başlayalım bir bakalım.
Bir biraz keşif yapalım. Ondan sonra şu tarafa doğru gideriz. Ağaçların oradan
O zaman şimdi şuraya
Zaten en
devam ederiz.
bir yerleşeceğiz biz.
Aynen buraya bir çökelim.
şuraya şu bu şu taşlığın olduğu yerden başlayalım bence.
Tamam.
Şu yeşil buruna kadar avlana avlana gideriz. Ondan sonrasına bakarız.
Yalnız güneş doğmadığı için mi böyle hafif bir serin? Güzel yani.
Buralar hep soğuk abi.
Soğuk mu oluyor buraya?
Buralar soğuk oluyor biraz, serin oluyor Ankara'ya göre.
Tamam geçin hadi. Ben de geçeyim bu sefer de sen.
Yürü sen de.
Kartal sesi çok iyi değil miydi ya?
Kartal sesi tam bir Assassin's Creed film efekti gibi. Mert. Seni sevdiler köpekler.
Aldım. Özgür, boylar bu işte. Boy, boylar bu abi.
Tabii takıldı bu ara. Bu arada perch avlamak e, keyifli avlardan bir tanesi. Böyle ince ince e, vuruşlarını hissedebiliyorsun kamışın ucunda. Yani keyif veren e, tatlı su avlarından bir tanesidir perch. İrili ufaklı. Tabii bu bulunduğumuz mekanda e, balıkların boyutları biraz e, küçük ama e, keyif veren bir e, av oluyor. İnşallah irilerine denk geliriz. E, o kamış ucundaki e, eğilmeler, vuruşlar daha e, belirgin hale gelir.
İçinden taktılar. Bir tık daha büyük. Ama yine çok.
Tabii yine küçük ama keyifli bir vuruş oldu. Yani şu kadar küçük balığın bile e, bu ince ince böyle e, tene dokunuş şeklindeki vuruşları e, çok keyif verir. Renkler biraz silik tabii. Havanın, e, suyun soğumuş olmasından kaynaklı. Sular biraz daha ısındığı zaman daha güzel renklere bürünüyor balık. Tabii bunu salıyoruz geri.
Misin balık? Çok musun balık?
Sıcak olduğu zamanlarda daha güzel iş yapıyor. Ee, ama yine şansımızı deniyoruz. Su üstü e, maket yem. Bakalım belki şansımıza denk gelir. Kaşık tarzı bir yem deneyeceğiz.
Siyah renk deneyeceğim.
Ne oldu lan?
Yem su üstü e, yemin tam e, zamanı değil aslında bu tarz avlarda. Biraz daha havaların sıcak olmasıyla sıcak olduğu zamanlarda daha güzel iş yapıyor. E, ama yine şansımızı deniyoruz. Su üstü e, maket yem. Bakalım belki şansımıza denk gelir.
Sen at. Biraz şey böyle. Balıklar ufak olduğu için
Şimdi e, su üstü ufak
çok böyle nazlı değil yani. Ufak böyle güzel parmağınla şöyle hafif aksiyon verdiğin zaman
kaşık tarzı
yani genelde takılıyor ama her zaman getiremiyorsun. Sadece tek sıkıntı o. Bir de bir iki yem denedim. Biraz böyle pembe sarımsı yem takınca
böyle küçük dört buçuk gramlık bir kaşık.
bununla daha başarılı oldum yani. Diğerlerine de geliyordu ama
Balık avında, sazandı, pörçte kullanabileceğimiz bir tarz bir yer.
pembe sarı renk biraz daha böyle altın rengi, altın sarısı.
Şöyle göstereyim.
Bak mesela bu sefer ilk defa bu yemle şey aksiyon almadım.
Ee, bunun kancasının avantajı e, damaksızdır. Yemin
Kıçından takılmış. Bir tık daha büyük. Ama yine çok büyük değil. Hop. Aha. Biraz sağından solundan tutuldu herhalde. Biraz ağır geldi. Evet. Bak. Yan tarafından. Yavaş sar. Sürekli sar.
Geldi balık.
Geldi mi?
Aha.
Bırak. Bırak.
Bıraktı mı? Olsun. Bir daha atarsın.
Gel.
Balık mı geldi?
Evet.
Tamam, kaldır. Ben çıkartırım. Getir.
Ama ben
Evet, nasıl bir duygu Mert'ciğim?
güzel bir duygu. Ben de ilk defa perch tuttum. <laughs> Güzel bir balık.
Ama çıkarmasını ben yapacağım. Erhan abiye de geliyormuş.
Vurdu. Aldı. Evet, tatlı su levreği. Perch diye bildiğimiz balık. Şimdi sırt kısmında iki yüzgeci var. Yani iki sırt yüzgeci var. Birincisi diğerine oranla daha büyük ve daha sivri kalın ışınları var. Bunlar çok keskindir. Bu balığı özellikle yiyen arkadaşlar temizlerken dikkat etsinler. Ee, zarar verebilir. Birinci sırt yüzgecinin sonunda siyah bir lekesi var. Buradan ayırt edilebilir. İkinci sırt yüzgeci şeffaf tamamen.
Abi bu fotoğraftan sonra şu tarafa gidelim.
Tamam.
Kefal olma ihtimali de varmış orada.
Evet, o tarafta.
Bunun tadını biraz aldık. Bundan zaten orada da alırız. Yalnız acayip zevkli ha Erhan abi. L R F'li hakikaten iyi. O balığın da fotoğrafını alın. Gidelim sonra. Şuraya mı gideceğiz Yaz?
Aynen, şu ağaçlar var ya suyun üstündeki, o bölge.
Tamam. İyi, toplanalım o zaman.